Saçımı yer misin aşkım?
Hayır, saçını yedirme yok.
Köyde koyunlarım var benim birkaç tane. O da ikiz oldu bir tanesi. Annesi bir tanesine bakmadı. O şekilde oluşunda ölmek üzereydi gittiğimde öğlenden sonra. Ben de aldım buraya getirdim. Çocuklar baksın diye. Burada da getirdim. Allah'a şükürler olsun iyi oldu, güzel oldu. Kuzu da ölmedi. Yani çocuklar ilgileniyorlar burada, bakıyorlar, oynuyorlar.
Ee, kuzu da kaç günlük oldu?
Kuzu da yirmi gün falan oldu şu anda. Uzun bir sürede değil yani, daha yirmi günlük.
İsim koydunuz sanırım.
Evet, Kahve ismi. Evet, kuzuyu getirdik. O da bizim ailemizden birisi gibi oldu artık. Kızlarım da isim koydular, Kahve ismini. Bu şekilde bakıyorlar, büyütüyorlar. Güzel bir şey oldu yani, ortam oldu evde de. Evde bütün odalarda geziyor, dolaşıyor, geliyor sobanın yanında yatıyor. Yani bu şekilde evde bakıyoruz. Evet, en küçük kızımız oldu da. Yani üç taneydi kızım, dördüncü kızımız oldu. Bu şekilde iyi oldu yani. Kuzu için de, bizim için de, çocuklar için de güzel oldu. Değişik bir ortam oldu.
Çok güzel anlaşabiliyorum.
Neler yapıyorsunuz mesela okula gitmediğiniz günlerde?
Okula gitmediğimiz günlerde kuzuyu dışarı çıkarıyoruz, oynuyoruz. Öyle.
Ee, Kahve benim en küçük kardeşim. Onu çok seviyorum. Ee, beraber ödev yapıyoruz onunla. Çok eğleniyorum.
Okuldan okula gittiğiniz zaman özlüyor musun?
Okuldan gel. Evet, çok özlüyorum onu. Hatta okuldan geldikten sonra beraber vakit geçiriyoruz.